Merhaba arkadaşlar. Bugün siz daha önceki videomda Deadpool'un Deadpool hakkında birkaç tane bilgi vermiştim. Şimdi ise Kaptan Amerika'nın kalkanını göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın. Yani ben bunları kendim boyadım. Yani tahtadan yaptım da kendim boyadım. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Evet, şimdi de Thor'un çekicini göstereceğim arkadaşlar. O da tahtadan da yani gerçeğine para vermek istemedim. Bakın arkadaşlar. Thor'un çekici gördüğünüz gibi ağır gerçekten de ama. Vallahi ben bile zor kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi. Oh. Arkadaşlar şimdi size Thor'la Kaptan Amerika'yı hani merak ediyorsunuzdur herhalde ama birçoğunuz biliyor. Ve yakında Kaptan Amerika İç Savaş var altı Mayıs'ta. Çok az kaldı şu anda. Onu izlemeyi unutmayın. Şu anda gördüğünüz gibi ikisini bir araya koyuyorum. Arkadaşlar. Bakın çok güzel gözüküyor. Ama Kaptan Amerika Thor'un çekicini boyamadım. Şu anlık hani yani ben gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi size Kaptan Amerika'nı Kaptan Amerika ile Thor göstereceğim. Ya size kısaca ben şuradan göstereyim. Bakın arkadaşlar işte Kaptan Amerika gördüğünüz gibi. Thor'un resmi şu anda olmayabilir. Bakın arkadaşlar Kaptan Amerika burada. Karadul'la çekildiği fotoğraf var. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar burada Quicksilver var. Yenilmezler Ultron çağında kaldı. Bakın burada Hulk dövüş sahnesinde. Burada şeyle dövüşüyor. Hulkbuster'la Iron Man'in yaptığı Hulkbuster var biliyorsunuz. Onunla dövüşüyor. Evet arkadaşlar bakın. Kaptan Amerika'nın kalkanı yani çok belli olmamış. Ama gözüküyor biraz. Iron Man Hulk var arkasında. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın bu Thor'un arkası ama tam resmi gözükmemiş. Bakın tam yanında Ultron var. Ama böyle bir sahneyi ben görmemiştim.
Bakın arkadaşlar, Ultron. Bu işte Ultron. Ama gerçekte böyle değil yani. Böyle de tipi. Bakın. Kaptan Amerika'nın normal hali. Thor'un çekicini ağır oluyor biliyorsunuz. Onu kaldırıyorlar. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar kısa sürecek. Fazla vaktim olmadığı için. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese hoşça kalın.